Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim, teşekkür ediyorum. Evet, kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve e, Instagram'dan bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Bana ulaşabilmek gerçekten çok çok basit. Ee, eğer bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarım var ise tabii ki de yaşam koçluğu da yapıyorum. E, kafanıza takılan herhangi bir sorun var ise hepsini teker teker yanıtlamak için buradayım biliyorsunuz. E, telefon numaramı bıraktım. Videolarımın altında açıklama bölümünde e, linkler mevcuttur. Hemen bir tıkla e, benim zaten WhatsApp ve Instagram sayfam karşınıza açılacaktır. E, yazarsanız arkadaşlar sevinirim. Tabii ki de geri dönüşte yapabilirim. Evet sevgili dostlarım. Bugün e, güzel bir şekilde yoğunlaştığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız e, beni dinleyin. Niyetlere dahil olabilmek için abone olmanız yeterlidir. E, zaten çok güzel emekler harcıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere şimdiden. Evet arkadaşlar, ben artık açılımı yapıyorum. Güzel ve pozitif olan her şeyi alın, sevgiyle alıp kabul edin. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin, gitsin. Evet, açıyorum artık. E, tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Bugün bir Şubat. Daha dün gibi iki bin yirmi ikiye girdik sevgili dostlarım ama gördüğünüz gibi bir ayı geride bıraktık. Zaman hızlı bir şekilde ilerliyor. Zamanı tutmak ne mümkün. Evet. Şöyle gösteriyorum sizlere. Ee, temiz temiz böyle gözyaşları olacak. Temiz haberler gelecek. Ve sizler hep mutlu olacaksınız. Ben eminim. Sizler de emin olabilirsiniz. Evet, ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Kötüleri evrene atın arkadaşlar, lütfen kabul etmeyin. Evet arkadaşlarım, sevgili dostlarım, S harfinden bir haber gelecek. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, S harfinden soru işareti yaptığınız bir konu ile alakalı Ee, bir haber geliyor ve bu haber sizin aklınızı karıştırmaya yetecek ve artacak bile. Bir kişiler tarafından aranız bozulmuş, aranız açılmış, ya evliliğiniz ya da nişanınız atılmış ve bozulmuş olarak görebilmekteyim. Ee, aynı çatı altında barınan, yani ex partner ya da e, ex eş diyelim biz bunlara. Ee, daha henüz eşiniz ex olmamış ama yani eski eşiniz ve eski nişanlınız diyebilirim. Evet, e, araya ne yazık ki fitne fücurluk sokulmuş. Ee, böyle olduğu için karşı taraf seviniyor tabii ki, e, bu üçüncü şahıs dediğimiz kişi. Kan bağı olan bir insan arkadaşlar. Can bağı yok ama kan bağı var arada. Ee, ve bu insanın çok fazla konuşmasından dolayı, bu insanın e, araya böyle fesatlıklar sokmasından dolayı evet bir e, ilişkide bitiş noktasına denk gelinmiş.
Üzülüyorsunuz ama bir yandan da hayırlısının böyle olduğunu düşünüyorsunuz kendi kafanızca. Yani e, iki arada bir derede kalmış beyniniz ne yazık ki. E, yani gelse ben bu insanı kabul eder miyim ya da geldiği zaman eski hayatımızı devam mı ederiz ya da yeni kötü bir hayatla mı devam ederiz gibilerinden soru işaretleriniz var ama bu soru işaretlerini yapmayın lütfen. E, neden derseniz bu insan e, sizler için aslına bakarsanız evet seviyorsunuz, değer veriyorsunuz ama bu insanın gidişi sizin için daha hayırlı olduğunu görebilmekteyim. Hani derler ya böyle her şerde bir hayır vardır. Evet, bu insan eğer e, hayatınızda devam etmiş olsaydı, hayatınızda olmuş olsaydı şayet e, biraz böyle üzüntü ve sıkıntılar, e, kara bulutlar hanenin içerisine çökmüş olarak görecektim. Ama e, bu insan gittiği için hani size kötülük yaptığını düşünen bu üçüncü şahıs dediğimiz kişi, ara bozucu, kara kedi. Aslına bakarsanız sizin için iyilik yapmış da haberi yok. Evet, dediğim gibi gidişi daha hayırlıdır ve bu şekilde kalması gerekiyor. Devam ettiğimde ise çok fazla bir gözyaşı döküyorsunuz. O kadar çok gözyaşı döküyorsunuz ki artık e, bazı şeyler için de ağlamamayı seçiyorsunuz. Yani e, en ufak bir şeye bu bugünlerde ağlıyorum. Duygusallık bir problemim var. Duygusallıkla alakalı problemlerim var. E, enerjilerim gel git yaşıyor ve ben artık yoruldum ve tükendim diyebilirsiniz kendi kendinize. Ve ben burada enerjilerin, enerjilerinizin bir yükseldiğini bir de e, alçaldığını görebilmekteyim. E, tabii ki de bu geçici bir dönem. Onu söylemek istiyorum. Bir buçuk ay içerisinde tamamıyla e, enerjilerinizde düzelme ve iyileşme görebilmekteyim. Bir iyileştirme yapacaksınız. Hem kendiniz adına hem de etrafınızdaki insanlar adına güzel bir iyileştirme yapacaksınız. Uzun süreden beri küs olduğunuz bir akrabanız, dostunuz ya da kardeş bildiğiniz bir kimseden bir haber alacaksınız ve sevineceksiniz. Tabii ki de sarmaş dolaş oluyorsunuz. Özür dileyecek sizlerden ve af dileyecek. Şurada iki kişi var ve tek bir insan da burada. Şimdi ben burada e, bunu gözlemleyebildim. Bu ikisi bayan. Şu da bir erkek. Arkadaşlar bir mücadelenin içerisine girmişsiniz. E, hanenizi toparlama mücadelesi içerisine girmişsiniz ve aradaki aşk ile alakalı, duygusal bağlam ile alakalı olan e, bir üçüncü şahısı aradan çıkartmaya çalışıyorsunuz. Yani resmen e, eşinizin önüne gerilmişsiniz ve gerçekten e, onun suçsuz olduğuna inandırmaya çalışıyorsunuz kendinizi. Ve e, şu anda her şeyi açığa çıkartıyorsunuz, evet, ve e, evliliğinizi toparlamaya çalışıyorsunuz. Bu evlilik toparlanacak mı derseniz bana, evet bu evlilik toparlanacak ve siz üçüncü şahısla e, bir muhatap olmak zorunda kalacaksınız.
Biraz tartışmalı bir muhataplık olacak bu. Ama ve lakin. Ama siz zafer sahibi olacaksınız. Çünkü sizin ağzınız, pardon, onların o üçüncü şahısın diyeyim. Üçüncü kişinin ağzından çıkan bir kelimeden sonra eşiniz o kişiden tamamıyla uzaklaşacak, emin olabilirsiniz. Tertemiz kağıtlar hanenin ortasına gelmiş bir şekilde ufak bir hediye alabilirsiniz yakın bir zaman içerisinde. E, bu hediyeyi sevinç yapacaksınız. Hani e, aslına bakarsanız hediyesinde değilsiniz ama düşünülmek ve unutulmamak hoşunuza gidecek açıkçası. E, bunu söyleyebilirim sizlere. Dediğim gibi bir kağıt hanenin tam ortasına yıldırım gibi düşecek ve siz bu kağıda çok sevinç yapacaksınız. Ciddi oranda e, güzel gelişmeler, güzel hamleler yapacağınız e, bir kağıt bu ve ferah kavuşuyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bir insan var ki hayatınızda her şeyi gölge etmiş olan bir insan. Her işinize, aşka, meşke, işte sağlığa, e, iş konusuna, yani yapacaklarınızı bu insan yüzünden yapamamış hale geliyorsunuz. Bu insan sizi yormuş ve bu insan sizi gerçek anlamda üzmüş olarak görünüyor. Ve gölge ediyor. Gerçekten gölge ediyor. Yani e, bir işe yaramıyor fakat gölge ediyor her şeye. Tabii ki de bu e, gölge sizin tek bir lafınızdan sonra tamamıyla kesilecek. Son olarak e, şunu da söylemek istiyorum. Sevgili dostlarım, artık mücadeleden yorulmuşsunuz. Ve hanenin içerisinden bir kişi dışarıya atacaksınız. Yani diyebilirsiniz ki o kişiye e, senin bana bir yararın yok, zararın da olmasın diyeceksiniz. Çünkü hiçbir işinize yaramıyor. Artı bir oluşturmamış hanenin içerisinde. Ve bu yüzden de o kişiye bir son vereceksiniz ve yol vereceksiniz. Kendisiyle bir ayrılık yaşayacaksınız. Ve bu ayrılık neticesinde de kafanızı toparlayacaksınız evlatlarınızla birlikte. E, ebediyen sonsuz bir şekilde temiz bir hayat dilimi sizlere doğru geldiğini görebilmekteyim. Evet, dilekler tutulsun sevgili dostlarım, güzel güzel dilekler tutun. Umarım ki her şey çok güzel olur. Umarım ki çok başarılı insanlar olursunuz hayata dair. Ee, biliyorum ki başarmanın yarısı inanmaktır ve siz bazı şeylere inanıyorsunuz, yapacaksınız ve ben de sizlere inanıyorum gerçekten. İki tane dilek tutmuşsunuz. İki dileğiniz de olacak. Allah nasip kısmet ederse temiz bir şekilde olacağını gözlemlemekteyim. Sevgili dostlarım, bir ay doğuyor hanenin tam içine.
Yani e, sıkıntılı dönemler artık e, ayak altına alındığını görebilmekteyim. Kalabalık bir ortama gireceksiniz. E, bir ölüm haberi alabilirsiniz ya da e, bir hasta haberi alabilirsiniz ve bir neden e, üzgünüm ama bir kalabalık ortama gireceksiniz. Ve bu kalabalık ortamda çok fazla durmayacaksınız. Biliyorsunuz ki sağlık problemlerimizden dolayı, sağlık koşullarımızdan dolayı çok fazla kalabalığa da girmemek gerekiyor. Bunları düşünerek çok kısa bir şekilde kalacaksınız. Bir gözyaşı döktüğünüzü görebilmekteyim. Daha sonra içiniz biraz açılacak. Evet, bir bebek isteyen. Bakın arkadaşlar, şurada, şurada bir bebek var gördüğünüz gibi. Tertemiz bir bebek hanenin tam ortasına düşüyor. Şimdi çok fazla bir tedavi e, olmuş olabilirsiniz. E, ama bir türlü bir evlat sahibi olamamış olabilirsiniz tabii ki. E, bunda üzülecek hiçbir şey yok. Tam tedavileri bırakırken, her şeyden vazgeçerken e, sürpriz yumurta diyelim biz bu bebişe. Sürpriz bir yumurta doğacak hanenin tam ortasına. Siz mi yoksa eşiniz mi esmer bilmiyorum. Bu bir esmer bir bebek olacak. Ve siz bunun haberini ayın tam tamına altısında alacaksınız. Ayın altısı, bakın şurada. Çok da sevineceksiniz. Yani ufak bir <laughs> şikayetle gideceksiniz ama e, hamile olduğunuzu öğreneceksiniz. Çok da sevineceksiniz. E, sevinç ve şaşkınlığı bir arada yaşayacaksınız. Gözyaşlarıyla birlikte e, telefonu sarılacaksınız tabii ki e, haberleri verebilmek için. İnşallah öyle bir durum olacak ki sizler de e, yorumlara yazarsınız tabii ki, beklerim. Çok da sevinirim. Şurada bir insan var, gördünüz mü? Şu suratı, şu surat ifadesini. Sizin her şeyinizi kıskanan şu sinsi bir insan, zaten görüyorsunuz. İsminde E harfi olan bir insan. Böyle biraz e, badem gözlü olur ya. Badem gözlü olan bir insan ve sizi çok kıskanan bir kişi. Ciddi oranda sizleri çok kıskanan bir insan ve sizin kötü olmanızı isteyen bir kişi. E, dikkat edin derim. Saçları koyu, teni de beyaz olan bir insan bu. Bir bayan bu. Biraz burnu büyük gördüğünüz gibi. Dudakları ince. Çene yapısı da arkadaşlar şimdi çenesiyle dudakları e, çok fazla böyle hani bir mesafesi yok açıkçası. Son olarak iş konusuna bakıyorum şurada. Arkadaşlar nereye elinizi atsanız kurumuş.
Ee, ne yaparsanız yapın bir nasip kısmetsizlik var burada. Ama bunu yeneceksiniz. Tertemiz bir haber geliyor. Hanenin tam ortasına işle alakalı M harfindeki bir insan verecek bu iş haberini. Artık siz de finansal durumlarınızı tamamıyla düzeltecek ve bir e, kaynak, büyük bir kaynak. Yani finansal sıkıntılar tamamıyla bitiyor diyor bizlere. E, dileklerinizde Allah'ın izniyle olacak. Evet sevgili dostlarım, benim tatlı abonelerim. Güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de o şekilde düşünüyorsanız e, beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Emeklerime karşılık çok güzel emeklerle böyle karşılık veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum sizlere. E, umarım hakkınızı helal edersiniz. Benden yana helali hoş olsun tabii ki. Seve seve bakımı yapıyorum sizlere. Yurt içi ve yurt dışı tüm dostlarım. E, bireysel açılım için gelebilirsiniz. Başımın üzerinde yeriniz var. Her zaman ve her zaman geri dönüş yaparım sizlere. Bir hastalık ya da ölüm olmadık sürece. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili dostlarım.